Süper Lig'in 28. hafta maçında Konyaspor evinde Sivasspor'u ağırladı. Mücadele 2-2'lik sonuçla tamamlandı. Teknik direktör Bülent Korkmaz maçın ardından düzenlenen basın toplantısında müsabakanın sonucundan ötürü çok üzgün olduklarını söyledi.
Çünkü birçok maçta Malatya olsun, Kayseri olsun, Gençler Birliği olsun ve Sivas maçı olsun bir türlü skoru koparamadık ki fırsatlar da geldi. İşte geçen hafta Gençler maçında mağlup duruma düşüp beraberliği yakıp iki tane %100 gol kaçırmamız. Burada gene mağlup duruma düşüp 2-1'liği yakalayıp sonra gene %100 gol pozisyonları kaçırmamız, bir türlü skoru alamadık. Tabii ki o yüzden çok üzgünüz. Ama mücadeleye devam edeceğiz. Teslim olmayacağız.
Demir Grup Sivasspor Teknik Direktörü Rıza Çalımbay da Konyaspor'un çok iyi mücadele ettiğini belirterek galibiyet kadar önemli bir puan aldıklarını kaydetti.
Şimdi her şeyden önce gerçekten çok heyecanlı bir maç oldu. Yani maçın başından sonuna kadar mücadele içinde geçti. Biz de çok iyi mücadele ettik. Konyaspor da çok çok iyi mücadele etti. Yani biz ama tabii ki güzel bir şekilde golümüzü de bulduk. Yani onu daha iyi şekilde çevirebilirdik ama maalesef istediklerimizi yapamadık. Yani çok çalıştığımız veyahut da konuştuğumuz maç toplantılarında Konyaspor'un yapacaklarını ve o şekilde de goller yedik. Yani söylememize rağmen ona üzüldük. Ama ikinci yarıda hiçbir zaman oyundan kopmadık. Mağlubiyeti kesinlikle kabul etmedik. Sürekli şekilde değişiklikler yaptık. Oyuncu arkadaşlarımızın yerlerini değiştirdik. Çift forvete, üç forvete döndük. En sonunda da son dakikada golü attık. Yani çok iyi bir şekilde de galibiyet kadar önemli bir puan aldık.